Kıymetli Şanlı Emlak takipçilerim, bugün sizleri çayın dibinde harika bir tarlaya getirdim. Yerimiz Balıkesir Gönen Gebeçınar Mahallesi'nde iki bin metrekare tarla. Çaya sınırımız mevcut. Yerimiz hemen arkam, şu an görüyorsunuz dümdüz futbol sahası gibi bir alan. Yerimizin resmi kadastral yolu mevcut. Şöyle küçük bir kepçe çalışması yapılırsa yaz kış rahatlıkla gelinebilecek bir yol. Hemen üstümüz asfalt. Ee, yaklaşık e, yirmi metrelik bir kot mesafemiz var asfalta. Şimdi yerimizin çekimini detaylı bir şekilde yapacağım. Evet, yerimiz burası. Dümdüz bir alan. Şöyle tekrardan resmi kadastral yolu sizlere göstereyim. Resmi kadastral yoldan köye doğru çıkıyoruz. Bu taraftan. Sağ taraftan ise asfalta doğru çıkıyoruz. Asfaltla mesafemiz dört yüz metre sağ taraftan. Yerimizin girişi gördüğünüz gibi. Evet, Gönen Çayı'yla sınırdayız. Şöyle içeriği siz-, sizlere gösteriyorum. Hemen kenar, kenarlarında yetişkin ceviz ağaçları mevcut. Yerimiz köye ise dört yüz metre mesafede köy görünüyor. Hemen yukarımız asfalt. yirmi metrelik bir kot mesafemiz mevcut. Şu aşağı inip çayı da sizlere göstereyim. Harika bir su akıyor. Yerimiz gördüğünüz gibi sürülmüş. Yerimiz tapuda çaya doğru iniyor. Yani bu kısımda yerimize dahil. Evet, şöyle gösteriyorum.
Gerçekten harika bir doğa manzarası mevcut. Yukarılarda da zeytin ağaçları mevcut. Evet, güneş de harika görünüyor. Yerimiz Gönen merkeze on altı kilometre mesafede. Denizi ise on kilometre mesafede. Burada Denizkent bölgesi var. Oraya on kilometre mesafede. Şöyle gösteriyorum. Çayın dibinde bir yer. Buradan rahatlıkla su çektirebilirsiniz. Şöyle biraz daha geriye doğru çıkayım. Daha net bir şekilde sizlere göstereyim. Evet. Yer gerçekten harika. Çaya sıfır satılık tarla. Yerimiz ileriye doğru gidiyor. Kare şeklinde dümdüz, düzenli bir yer. Evet, manzara da gerçekten harika. Yerimiz boydan boya çaya cephe. Ceviz ağaçlarını şu an görüyorsunuz. Sınırımızda ceviz ağaçları dikili. Buradan dört yüz metre sonra asfalta çıkıyoruz. Evet, görüyorsunuz şu an asfalttan araçlar geçiyor. Sağ taraftan da köyümüze doğru çıkıyoruz. Bu şekilde yukarıya doğru yol var. Ta- traktörler gidip geliyor. Buradan ise yolumuz rahat. Binek araçla gelebiliriz. Yerimizin başta ve sonunda drone görüntüleri mevcut. Detaylı çizimleri mevcut. Gerçekten kaçırılmayacak bir yer, fırsat bir yer, fiyatımız da uygun. Bu yeri sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Tarla ve arsa çekimlerimizde yerlerimizi detaylı bir şekilde gösteriyoruz. Artılarını ve eksilerini söylüyoruz. Mümkün olduğunca her yeri göstermeye çalışıyoruz. Bakın burada da şebeke elektriği çekilmiş. Drone görüntümüze mevcut. Yukarıda müstakil bir ev yapılı. Zeytin ağaçları dikmişler. Buradan da resmi yolumuza doğru çıkıyoruz. Evet. Şuradan son kez sizlere yerimizi gösterip videoyu sonlandıracağım.
Yer gördüğünüz gibi dümdüz bir alan. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz arasına hayırlı uğurlu olsun diyorum.